Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte General Mobile Discovery cihazımıza Galaxy Note beş ROM'u kuracağız. Ee, e, bu işlem cihazınızı garanti dışı bırakacaktır. Stok ROM'a dönünce orijinal yazılıma e, garantiniz geri gelecek. Ee, öncelikle cihazımızı rootlamamız gerekiyor. Cihazınız rootluysa e, bu işlemi yapmanıza gerek yok. Ee, Evet, bilinmeyen kaynaklar. Evet, kuruyoruz. Yüklendi. Şimdi e, M T K Tools kuruyoruz. Evet, şimdi e, Framaroot uygulamamızı açıyoruz. Install Spart yazıyor. Boromir diyoruz. Atıyor. Bazen böyle olabiliyor. Tekrar diyoruz. Evet, bu geldi mi? Ee, cihazımız rootlanıyor. Tamam diyoruz, çıkıyoruz. Bu değil. Evet. Ee, şimdi M T K Tools açıyoruz. Gördüğünüz gibi root yazıyor. Ee, Recovery Update diyoruz. Hı. Evet. Şimdi iptal diyoruz. Evet. Şimdi telefonumuzu kapatacağız. Kapat diyoruz. Kapatıyoruz. Evet. Telefon kapandı. Şimdi güç tuşu ve ses açma tuşuna basılı tutup açıyoruz. Evet arkadaşlar, cihazımız istediğimiz şekilde açıldı. Ee, şimdi buradan cihazımızı sıfırlayacağız. Cihazımızı sıfırladığımızda e, kişilerimiz, hmm, sim kartı kayıtlı olmayan kişilerimiz, sim kartla kayıtlı, kayıtlı olmayan mesajlarımız silinecek. <coughs> Onun için yedeğinizi alın diyerek bu şekilde yapıyoruz. Evet, bekledik. Şimdi install diyoruz. Ee, eğer telefon hafızasını attıysanız buradan internal S D kartı seçeceksiniz. Oradan yapacaksınız. Hafıza kartı ise buradan seçeceksiniz. Evet, ben ROM diye klasörü atmıştım. Evet, bu dosyamızı seçiyoruz. Ve e, bu şekilde yüklüyoruz.
Evet arkadaşlar, yükleme işlemi bitti. Bu tuşa basıp bu şekilde yaptık mı işlem tamamlanıyor. Reboot sistem diyoruz ve telefonun açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ROM'umuz açıldı. Pin kodumuzu girelim. Evet arkadaşlar, ROM'umuz açıldı gördüğünüz gibi. Ee, bu panel Note beş ile birebir. Ayarlarımız böyle. Cihaz hakkında diyor ama dört dört iki sürüm arkadaşlar. Bazıları telefon satarken ilanı veriyor, yazıyor Android beş nokta bir nokta bir kurulu. Ee, böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada galeri durdu hatası sizin panoramik fotoğraflarınızdandır. Bakın mesela kırpıyorum. Bu şekil yaptım. Gördüğünüz gibi panoramik oldu. Buradan çıkıyorum. Çıkamıyorum. Heh. Evet. Buradan tümünü kapatıyorum. Tekrar galeriye giriyorum. Evet, galeri durdu veriyor. Ee, hata bu budur arkadaşlar. Panoramik fotoğraflarınızı silin. Bilgisayardan işte başka galeri mi yüklersiniz bilemeyiz. Silin arkadaşlar. Ee, sorun çözülüyor. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.